Avrupa Birliği çökmeye doğru gittikçe Türkiye'yi alacağız, Türkiye'yi işte şefkatle kucaklayacağız muhabbetlerine başladılar. Çünkü çöktü.
Evet.
Ondan sonra hurda vaziyette. Enkaz. Enkaza sizi alacağız diyor. Türk İslam Birliği sizi alacak asıl. Avrupa'yı alacak.
İnşallah. İnşallah.
Nereye alıyorsun sen Türkiye'yi? Ayakta duramıyorsun ki. Bak Yunanistan komaya girdi. Onu hayata döndürmeye çalışıyor. Bir başka yer yine komaya giriyor, onu hayata döndürmeye çalışıyorlar. Hasta bakmaktan nefes alacak halleri yok. Önce kendilerini kurtarsınlar. Türkiye'yi nereye kurtarıyorlar? Efendim, Türkiye bölgenin zengin, güçlü, zinde devletidir. Manevi zenginliği en önemli yönüdür. Efendim, Türkiye'yi çok güzel günler bekliyor. Ama zor ve çalkantılı günler olacak tabii. Büyük olaylar olacak. Bütün bölgede büyük olaylar olacak. Ama sonunda Mehdi Muntazır'ı göreceğiz.